Evet arkadaşlar. Bugün köy boşaldı epey. Sessiz sakin. Ee, herkes evlerine döndü. Allah kaza bela vermeden herkes evine ulaştırmayı nasip etsin inşallah. Biz de yarın yola çıkacağız. Bugün dedik bahçe iyi sulansın diye şöyle fıskiyeyi açtım. Biraz fıskiyeyle iyice güzelce sulansın istedim. Kuru çünkü. Biraz sulansın, yerini değiştirir değiştirir şey yaparım. Ama domatesleri suluyor mu? Bu da sulamıyor gibi. Sulamıyor gibi. Öyle o şekilde bahçeyi ben bugün bir sulayayım. Çünkü artık bir daha ne zaman geliriz hani belli değil. Annem gerçi bir temizlik yapayım diye tekrardan geleceğini söylüyor ama hani ne zaman gelir bilemem. Ondan dolayı iyice sulansın. Çünkü havalar artık sıcak olacak. Bugün de artık herkes de evlerine gitti. Köyde bir sessizliğe büründü. Biz de Allah nasip ederse yarın gideceğiz bakalım. O şekilde. Bugün iyice bahçe sulansın bakalım. Yunus Emre Ankara'ya döndü. Ee, Burak'la Mervegil de hep birlikte yarın döneriz dedik. Hep birlikte çıkarız dedik. O şekilde bakalım şey olsun. Bahçemiz de sulansın. Bizler de yarın artık döneriz. Buralar iyice sulandı. Şu kabakların olduğu yeri sulamadım. Domateslerle buradaki fasulyeler iyi sulandı. Şu kısmı da suladık. Şimdi hortumu bu tarafa doğru çektim. Burada da sulansın. Şurada zaten marullarım var. Marullar sulanacak. Burada bu şekilde sulansın bakalım. <clears throat> Uy maydanozlarım benim çıkıyor, maydanozlarım. Benim maydanozlarım çıkıyor. Tabi şu dikenlerde izin verirse. Allah. Şu çok dikenli herhalde, bakayım. Ama alabileceğim mi? Aldım vallahi. İyi. Şöyle alayım. Şurayı da şöyle alıverdim, iyi. İnşallah maydanozları yolmuyorumdur. Yolmamak ümidiyle.
Nasıl sarmaşık gelmiş ben anlamadım bu kadar. Vallahi. Ben bu sene ilk defa dedim ya arkadaşlar. İlk defa böyle şey gördüm. Ee, ot gördüm bahçede. Hiç bu kadar görmezdim yani. Bu benim için bir ilk oldu. Hiç bu kadar görmemiştim. Çok enteresan. Allah. Çok enteresan. Yağmurlar işte, çok yağmur yağdı ya. Yağmurdan dolayı şey oldu. Ee, çok otlandı. İşte bunlar hep benim maydanozlarım büyütmeyecek aslında. Bunlar benim maydanozlarım büyütmeyecek. Köpek de bağırıyor. Birim geliyor. Yapışak yapışak bir ot. Değişik bir ot bu da. Bahçeyi sarmış değişik bir ot. Yapışak. İnsanın eline yapışıyor. Ben anlamadım bunu da. Allah. Değişik enteresan bir ot bu da. Pıtraklı pıtraklı böyle. Değişik bir ot. Şurada dikenli herhalde. Dikenli mi? Yok değil. İyi, seni de kolay aldık. Hadi bakalım. Sanki şey gibi temizliyorsun, arkanı dönüyorsun. Ot çıkmış gibi bir muhabbet bu. Vallahi. Burada da Burak semaverini yakıyor. Semaver yakalım. Elime de diken geldi herhalde. Yandı mı, yandı mı? Reklama mı girmiş video? Efendim? Hı. Aç aç, babası izlesin, aç. Heh. Beren'e de video açtık. Oturdu çizgi film izliyor. Allah. Yarın bu havayı bulamayız. Yarın apartmanların arasında, şehrin içinde. Allah, bu hava nerede bulunacak bir daha? Fasulyeler sulansın iyice.
Ben bu fiskiyenin yerini biraz daha değiştireyim, bu tarafa alayım. Hı.
Kaynadı mı?
Hı. Hı. İyi ki doğdun Burak, iyi ki doğdun Burak, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Burak.
Elimde bir dona kala kaldım. Ay.
Burak'a sürprizimizi yaptık. Hı.
Emirhan'ın sesiyle.
Hı. Olsun, olsun, olsun. Ha.
Beren.
Evet.
Ay.
Hı.
Hadi Beren de üflesin.
Hı. Beren'le üf yapın hadi. Hı.
Üfle, üfle. Enes, Enes, Enes üfle.
Dur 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 dur.
Hı. Hı.
Hadi gel kuzum üfle babayla hadi.
Hadi bakalım.
Babayla üfle hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bir.
Hadi üfle.
Bir, iki, üç. Alkış. Nice mutlu senelerin olsun inşallah Burak.
Hadi. Mutlu senelerin olsun.
Hadi bakalım.
Allah uzun ömür versin.
Valla.
Çocuklarınla, ailenle.
Nice nice mutlu senelerin olsun. Hı? Şöyle. Hı. Beren'le çilek topluyoruz. Topla kızım. Heh. Beren buna çilek diyor. Koy kutuna. Hı. Bakalım başka var mı? Dur ben sana göstereyim bir dakika.
Bakın.
Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Burada da varmış bak bir. Bak bak burada da var. Gördün mü? Hı. Bunları da al bebeğim. Hı. Bakalım bakalım başka var mıymış? Bak.
Bakın bakın.
Ne yapalım?
Bakın bakın.
Tamam.
Bakın.
Bakalım.
Bakın.
Oo. Al koy kutuna. Onları biz yıkayacağız. Yıkadıktan sonra Beren yiyecek onları, değil mi?
Aa.
Beren yiyecek onları, yıkayacağız önce ama. Ben görmeden bazen aradan atıveriyor ağzına.
Al kızım bunu da al. Hı, kapağını kapat, hadi çilek toplamaya öbür tarafa gidelim. Kapağın nerede? Arkanda. Kapağını da kapat. Şunlar olsaydı bunları da toplar yerdik de olmamış ki daha. Şimdi ekşidir. Efendim? Kapatamadın kapağını. Ha, kapat. Dur ben kapatayım, getir dur. Bakalım. Bakalım bakalım de bir. Ha, gel. Hı, küçük sepetiyle. Bakalım bakalım de bir.
Bakalım.
Bakalım bakalım. Herkese günaydın sevgili takipçilerim. Kahvaltımızı falan yaptık bizler. Şimdi evleri topluyoruz bugün. Ankara'ya dönüş var biliyorsunuz. Dün de bahçemizi iyi sulamıştık. Bugün de Beren'le çilek topluyoruz biz, değil mi? Ne topluyoruz? Çiçek. Bakalım başka çileğimiz var mıymış? Gel bakalım, bir de şurada çileklerimiz varmış. Orada çileğimiz kalmış mı? Bakalım hadi gel. Bakalım bakalım de. Bakalım bakalım. Buradan gideceğiz. Bak çilekler orada karşıda. Bak bak karşıda da çilekler var. Gel. Heh. Hop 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 hop. Heh. Bak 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 bak. Burada bir tane çilek var. Abo, hem de nasıl kocamanmış. Dur ben açayım, bekle. Bekle ben. Beren'in çilek kutusu. Çilek sepeti diyelim. Hı. Hı. Abo kocaman attım içine. Tut bunu sen, ben toplayayım, senin kutuna koyalım, bekle. Bakalım başka var mı? Yıkayacağız ama yıkayacağız. Evet, cıbı cıbı yapacağız.
Anne anne.
Ben arkamı döndüğünde direkt ağzına atıyor zaten Beren. Yıkayacağız değil mi? Onu da yıkayacağız. Hepsi yıkanacak. Şimdi anneye vereceğiz, yıkayacak. Çaktırmadan götürüyor. Onu da yıkayacağız. O da yıkanacak. Olmaz olmaz. Yıkamadan olmaz. Aa, bunu da at kutuna. Bakalım bakalım başka var mı? Bakalım bakalım başka var mı? Onu da yıkayacağız. Yakalandın. Yakalandın. Hadi kapat kutunu. Hadi yıkamaya gidiyoruz. Yıkamadın. Yıkamadın ama. <laughs> Neyse ki dün suladığımız için <laughs> yıkanmış sayalım. Gel. Bitti çilek. Gel onları yıkamaya gidelim artık. Gel bebeğim.
Hı. Fotoğraflarını da çektim. Allah'ım Allah'ım çilek topladı benim kızım. Tam videoyu çekerken arkadaşlar camın önünde bir dakika. Şöyle zoomlayayım size. Baykuş. Baykuş gelmiş bakın. Bahçeyi çekeyim diyordum tam baykuş gelmiş. Ha, uçtu. Uçtu gitti. Tam bahçeyi çekerken. Sırıkları da çakmış babam. Güzel bahçem benim. Bir daha ne zaman görürüz. Bayram da bitti. Biz buradan da ayrılacağız. Ankara'ya dönüş vakti. İnsan bahçesini bırakamıyor. Şu yeşillikleri bırakamıyor vallahi dostlar. Hiç gidesi gelmiyor insanın ama gitmemiz de lazım tabii. Giderken kıvırcıklardan, marullardan toplayalım da gidelim bari. Çatıya konmuş baykuş. Sst, sst. Böyle bir sesi var. Değişik bir sesi var. Bakın. Çatıda net görünüyor mu? Görünmüyor herhalde. Uçtu. Şimdi çiçeklerimi de sularken sağ olsun Günaz yenge şöyle papatya stillerinden, şunlardan fesleğen, sarmaşık, epey bir çiçek fidesi verdi bakalım. Onlardan dedi şey yap, ekiver dedi, onlar dedi çoğalır dedi.
Ama dedi su istiyor dedi. Tabii su istiyor da bilmiyorum nasıl sulanır. Ben dikeyim de bakalım. Gerisi Allah'tan diyelim artık. Buradan da çıkayım. Bunları şey yapalım. Hemen sulanmıştı zaten. Direkt şey yaparım, stillerim. Annem de balkonda halıları çırpıyor. Poşete yakın marullarımızı topladık. Merve'ye ve bize. Beren ne topladık? Çilek toplamadık. Hayır, marul topladık. Ne topladık?
Ada.
Ha?
Aya.
Marul. Hadi gidelim. Bir de bakayım.
Ati.
Hadi gidelim. Bir daha de. Hadi gidelim. Gel. Nereden gidiyoruz? Oradan mı? Hadi gidelim bakalım. Göster bana. Hı. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım hadi gidelim. De bakayım bir daha. Yok. Hadi bakalım güzel bahçe. Bahçemin son durumunu sizlere şöyle çekeyim. Artık kapılarımızı kilitledik. Evet, kapılarımız kilitlendi. Yolculuk saati başlıyor. Sağ salim inşallah Ankara'ya varırız. Hadi Allah'a emanet olun bahçem. Hiç insanın ayrılası gelmiyor da işte. Ayrılmak zorunda kalıyor insan. Şurada da kiraz kızarmış ama yeni gördüm daha. Hmm, ekşiymiş.
Hı. Allah benim kızımı ağlatmış biri. Şimdi Mervegil çıkıyor. Mervegil'den sonra da biz çıkacağız. Burak. Çık.
Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Beypazarı'na geldik. Tesislerde bekliyoruz. Mervegil gelecek. Onlarla hep birlikte gidelim diye. Birer de çay içelim burada. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz hepimiz daha doğrusu Ankara'ya geldik. Mervegil de evine yerleşti. Biz de yerleştik. Gelir gelmez hemen şöyle kaktüslerimi sularını verdim. Şu da epey bir susuz kalmış. Bunu da suladım. Ondan sonra şu kuşun yemini değiştirdim. Suyunu verdim. Şunları da birazdan sulayayım tekrar. O şekilde geldik bakalım sağ salim. Kazasız belasız. Ankara günleri başladı diyelim artık. Evet arkadaşlar, sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, izlenme oranım biraz arttı. Sağ olun, teşekkür ederim. Yeni abonelerimizin hepsine de teşekkür ediyorum bu arada. Ee, beğeni oranlarımız düşük, yorumlar düşük, izlenme yüksek ama lütfen herkesten destek amaçlı birer kalp, birer yorumda bir kalp bırakın, yeterli olur bizler için. Şimdiden yine de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu da burada bu şekilde bitirelim. Hoşça kalın diyelim.